Evet. Bir hedef tespit ettik. Bir bakalım neymiş. Hala içinde herhalde. Gördüm ama muhtemel Bizans parasıydı. Nerede? Heh. Evet. Bizans çukur parası. Bu Bizanslara ait bakır paralar bunlar. Şöyle göstereyim. Artık bunların sikke ama çok yani değersiz şeyler bunlar. Şöyle göstereyim. Bakın üzerinde baskısı var ama pek fakirlikten adamlar parayı bile düzgün basamamışlar. Ama bu cihaz buluyor. Öyle bir durum var. Şöyle geldiğim yer çok güzel bir yer. Ormanın içi. Yani aramalara devam.